İyi günler, nereye gidiyoruz?
Taksim'e gidiyoruz.
Tamam. Kızım sen iyi misin?
İyiyim.
Hayır, ellerin titriyor da hasta falan değilsin değil mi?
Hasta olsam ne olacak? Doktor musunuz? Kendi işinize baksanıza. Alo? Alo abi, ne haber? Abi çok kötüyüm ya. Abi hiç tuzum kalmadı. Çok az param var abi. Bir kıyak yapamaz mısın? Abi bu seferlik bir kıyak yap ne olur ya. Alo? Kahretsin.
Allah'ım. Dur, dur. Kızım iyi misin? Bana bak, topla kendini. Sık dişini, götüreceğim şimdi seni hastaneye yetiştireceğim. Sık dişini biraz. Sık dişini, gidiyoruz. Vah vah. Uyuşturucu batağında desenize.
Maalesef uyuşturucu kullanıyor hanımefendi. Ailesine muhakkak şekilde haber vermemiz gerekiyor.
Anlıyorum.
Hastanın Amatem'de tedavi altına alınması lazım.
Yani tedavi olabilir mi sizce? Bu uyuşturucu batağından kurtarabilir mi kendini?
Ailesinin ve çevresinin desteği bu konularda çok önemli. Tabii hastanın da tedaviyi kabul etmesi gerekiyor.
Anladım. Ben kendisiyle konuşup ikna etmeye çalışacağım.
Peki, çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim doktor bey. Geçmiş olsun. Nasılsın? İyi misin?
Beni siz mi getirdiniz hastaneye? Teşekkür ederim.
Lafı bile olmaz bunun. Sen bir iyileş bakalım. Bir şey soracağım sana. Uyuşturucu kullandığını ailen biliyor mu?
Hayır.
Ama doktorun ailene muhakkak haber vermemizi istiyor.
Olmaz. Babam uyuşturucu kullandığımı öğrenirse beni öldürür.
Ama güzel kızım, böyle de uyuşturucudan öleceksin. Daha mı iyi?
Ne olursunuz ailemi karıştırmayın bu işe. Aylardır görüşmüyoruz. Nerede olduğumu bile bilmiyorlar. Arkadaşlarımda kalıyorum. Bırakın gideyim.
Yat bakalım. Bak, tedavi olman lazım.
Sana ne benim tedavimden? Annem değilsin, babam değilsin. Bırak artık yakın.
Göz göre göre uçuruma gidiyorsun. Buna göz yummayacağım.
Bırak beni.
Hayır, bırakmayacağım.
Ne olursun bırak.
Bak benim canım, tedavi olup bu illetten kurtulmak istemiyor musun?
İstiyorum. Ama bu işi ailemi karıştırma.
Bak güzel kızım, ailenle ben konuşacağım. Onları ben ikna edeceğim, tamam? Eğer onları ikna edemezsem yerini söylemeyeceğim onlara. Söz.
Söz mü?
Söz.
Peki. Sonunda anlaştığımıza sevindim. Hadi bakalım. Şimdi yavaşça kalkıyorsun. Yavaş. Ve beni ailene götürüyorsun. Aferin sana.
Şu ev.
Şurası mı?
Hı hı.
Tamam canım. Sen takside bekle, ben ailenle görüşüp hemen geleceğim.
Tamam.
Gel istersen sen de.
Hayır, ben takside bekleyeyim.
Öyle mi? Peki, ben halledip geliyorum.
Buyur bacım, birini mi istedin?
İyi günler efendim. Selma'nın babası siz misiniz?
Benim öyle bir kızım yok.
Beyefendi ama...
Buyur kardeş.
Hanımefendi iyi günler. Selma hakkında görüşmemiz lazım.
Yoksa Selma'ma bir şey mi oldu?
Yok bir şey olmadı, meraklanmayın. Ama konuşmamız lazım.
Buyurun girin içeri.
Teşekkür ederim.
Selma ablamı gördün mü teyze?
Gördüm güzel kızım, gayet iyi.
Şöyle buyurun.
Teşekkür ederim.
Selma nerede?
Meraklanmayın, sizi ona götüreceğim.
Kimse bir yere gitmeyecek. Benim Selma diye bir kızım yok. Öldü, anladınız mı? Öldü.
Asıl siz böyle devam ederseniz Selma gerçekten ölecek.
Ne? Ölecek mi Selma? Hasta mı yoksa kızı?
Daha da kötü. Kızınız maalesef uyuşturucu kurbanı olmuş.
Uyuşturucu mu?
Nasıl yani?
Ben söyledim ona. Bu arkadaşlarına görüşme dedim. Bunlardan hayır gelmez dedim. Dinlemedi beni. Evden kaçtı.
Çocuklar oturun bakayım şöyle. Beyefendi bakın. Her genç hata yapabilir. Her gencin kafası bir dönem karışabilir. Benim de o yaşlarda bir evladım var. Selma da o dönemi yaşıyor şu an. Bakın beyefendi. Selma kötü arkadaşlarla tanışmış ve uyuşturucu kullanmaya başlamış. Bir an önce tedavi olması gerek.
Ah benim kadersiz kızım. Bu da mı gelecekti başına?
Bakın, o sizin bir parçanız. Selma sizin kanınız, canınız. Yalvarıyorum size. Ona tedavisi için destek olun. Ona el verin.
Beni kızıma götür ne olursun.
Ablama götürün bizi.
Götüreceğim. Siz gelmiyor musunuz?
Geliyor.
Hadi o zaman. Selma takside sizi bekliyor.
Ah takside mi Selma?
Selma kızım!
Abla!
Canım kızım, yavrum benim. Evladım çok özledim seni bir tanem.
Ben de sizi çok özledim.
Canım. Ah, canım kızım benim.
Baba? Baba.
Selma kızım, canım. Canım yavrum, çok özledim seni.
Affet beni baba.
Canım benim. Canım yavrum.